Merhaba arkadaşlar, MOBA yapma serimizin ikinci bölümünde oyunumuza minyon ekleyeceğiz. Yani hasar vurabildiğimiz, onun bize hasar vurabildiği, animasyonları olan, hareket eden bir hedef doğrultusunda bir yolu olan karakter oluşturacağız. Bunun için öncelikle Paragon'un ücretsiz şekilde bize hazırladığı Minions'ı kullanacağız. Bunu da Free Marketplace Collection ve şu an için 3. sayfadan ulaşabiliyorsunuz. Buna girdiğimizde zaten gördüğünüz gibi Paragon MOBA oyununun komple bütün karakterleri var. Bizim MOBA oyunumuz için de oldukça uygun. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit. Projeye ekle dedikten sonra önce kütüphaneye ekle diyeceksiniz. Kütüphaneye ekledikten sonra projeye ekle diyeceksiniz. Projeye de eklendiğinde kaç 5 GB falan bir boyutu var. Birazcık uzun sürebilir çünkü gördüğünüz gibi çok yüksek kalite bir paket. İçinde animasyonlar, sesler, efektler, her şey var. Yükledikten sonra projemizin içine geliyoruz. Ben iki dersin arasında şey yaptım. Burada Greybeards Blueprint'i vardı ya, bunu aldım. Content'in içinde player'ın içine attım ve ismini player BP yaptım. Bunu yapmamın sebebi ilerleyen zamanlarda buna referanslar vereceğiz. Bu referansları verirken daha kolay kullanabilmemiz bunu. Şimdi zaten buraya geldiğiniz zaman Paragon Minions göreceksiniz ana content'in içinde. Burada karakterlere girdiğiniz zaman Minions'ta çeşit çeşit minion var. Peki bunu nasıl oyuna ekleyeceğiz? Şöyle Unreal öğreniyorumun içine bir klasör oluşturalım. Buna enemy diyelim. Enemy'nin içine bir blueprint class ve karakter oluşturalım. Karakterimizin adı da enemy minion alttan tire BP olsun. Bunun içine girelim. Gördüğünüz gibi normal karakter blueprint'i gibi fakat içinde hiçbir şey yok. Her şeyi sildim. Boş. Mesh'e geliyorum. Bu skeletal mesh de zaten önceden hazırlanmış. Farklı boyutlarda şeyler olacak. Bunu ilk defa yüklediğinizde biraz yüklenebilir. Çünkü ben önceden biraz oynadığım için şu anda şey yapabiliyorum. Gördüğünüz gibi çeşit çeşit karakterler var. Biz burada neyi kullanacağız? Bu karakteri ya da bunun siyahını kullanabiliriz. Hadi bunun siyahını kullanalım. Şöyle biraz aşağı indireceğim. Şunu açalım ki grid olsun, yani biraz daha onar onar indirsin. 90'a, bunu da 90 derece çevirdiğimde şu ok yönüne bakmasını istiyorum. Teknik olarak karakterimizi yaptık. Zaten şuraya sürüklediğimiz zaman şöyle ileriye götürüp çevirelim. Play diyelim. Gördüğünüz gibi karakter oluştu fakat hareket etmiyor. Hiçbir şey yapmıyor. Böyle duruyor avel avel. Bunu hemen çözelim. Bunun içine girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi burası boş. Birden fazla metodu var.
Bu hareket ettirmenin. Şu anda hareket ettirmeye girmeyeceğim. Çünkü hareket ettirmeyi AI kısmında behavior tree, yani davranış ağacı denilen bir sistemle yapmak istiyorum. Kodlamayla değil. Ya bunun içine kodlamayla. O da tabii çalışır ama biraz daha detaylı şeyler yapacağımız için o daha işlevsel. Gördüğünüz gibi burada şöyle kendi hatta karakterimizi açalım. Daha anlaşılır olur. Şöyle viewport'a gelip mesh'i seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada animasyon class'ta önceden hazırlanmış bir Greystone Anim Blueprint var. Ama bunun yok. Bunu biz kendimiz oluşturmamız lazım. Nasıl oluşturacağız? Enemy'nin içine girelim. Sağ tıklayalım. Animation diyelim. Animation Blueprint diyelim. Burada gördüğünüz gibi çeşitli iskeletler çıkıyor. Hangi iskelet olduğunu bilmiyorsanız bu Minion Lane Core. Ama hani ben nasıl öğreneceğim falan diyorsanız buna girip şuradaki bu iskeletin olduğu klasöre baktığımız zaman burada görebilirsiniz iskeletini. Bu. Buraya gelelim. Content'ten Enemy'ye gelelim. Sağ tıklayalım. Animation diyelim. Animation Blueprint diyelim. Bu animasyon şeylerini hazırlıyor. Sonra bu iskeletten Main Lane Core olanı seçelim. Buna da Enemy Minion alttan tire Anim Blueprint diyelim. Daha sonra bulması daha kolay olsun diye açalım. Açtığımızda şöyle yapalım. Açtığımızda birden fazla şey olduğunu göreceksiniz karakter olarak. Şunu biz hangisini seçmiştik? Şunu seçmiştik. Core Dusk'ı. Bunu yani. Eğer olur da bunun problem yaşarsanız Blueprint'te göstermede böyle içine falan girerse buradan açıp herhangi işte o bunun şeyine girip şuradan Generate All Bodies dedikten sonra zaten bunun şeyleri oluşacaktır. Daha sonra buraya geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi normal Event Graph'tan, normal Blueprint'ten biraz daha farklı. Şurada gördüğünüz gibi önceden ayarlanmış animasyonlar var. Çeşit çeşit. Şunu şey seçelim, hani bunun üzerinde gözüksün. Bu Lane Ranged. Bizimki Melee Dusk'tı. Evet. Gördüğünüz gibi çeşitli animasyonlar var. İki tane animasyon çeşidi var. Bir silahlı, gördüğünüz gibi şu silahlı. Bir işte bunun silahlı modeli olduğu için. Bir de normal silahlı şey modeli var, düz. Çeşit çeşit atak animasyonları, hareket animasyonları filan var. Peki bunları biz kodun içine nasıl yazacağız? Bakalım. Bak mesela buradan bir atak. Atıyorum iki tane animasyon var. İkisini bağlamaya çalıştığında bağlanmıyor. Bağlanmamasının sebebi buna sadece bir tane pinin girmesi. Buraya add New State Machine yazmamız gerekiyor. Bu bunun içinde çeşitli animasyonlar yapıp arasında geçiş yapmasını sağlayacak. Burada minion state diyelim. State biraz daha duruş gibi. Bunu girdiğimiz zaman bir entry, bir giriş olduğunu göreceksiniz. Bunun dışında herhangi bir şey yok. Buradan sürüklediğimiz zaman iki tane condition ve state var. Bir state'e tıklayacağız ve bir duruş, bir state oluşturacağız. Buna idle walk diyelim. Normalde şöyle birden fazla oluşturursunuz. Şöyle tıklarsınız, bir tane daha oluşturursunuz. Bu mesela şurası idle olur, burası walk olur. Buranın geçişleri olur. Mesela dersiniz ki hızım ondan yüksek olduğunda buraya geçsin. Hızım ondan düşük olduğunda buraya geçsin. Aynı zamanda zıplama için bir şey oluşturursunuz. Eğer düşüyorsan bu animasyonu gir, düşmüyorsan bunu gir şeklinde. Ama şurada gördüğünüz gibi önceden hazırlanmış birden fazla animasyonu içeren bir blend space var. Peki blend space nedir? Blend space'te birden fazla animasyonun duruma göre değişik şekillerde oluşmasını sağlar. Hıza göre mesela artıyor hızı. Koşuar pozisyona geliyor. Veya bunda yok ama şurada var. Duruma göre de baktığın yöne göre de sağ sol yapabiliyorsun. Biz şu anda daha düzünü kullanacağız. Idle to run şeklini. Bunu bağlamak çok kolay. Çünkü bunu buradan sürükleyeceğiz. Blend space olduğu için birden fazla animasyonu aynı anda barındırıyor. O yüzden buraya ekstra bir şey yazmayacağız. Bunun temeli bu değil aslında. Hani idle yazarsın. Yani bir duruş, walk, run. Belki walk, run aynı şeyin içinde olur. Blend space'in içinde. Düşerken ne olsun, hasar yediğinde ne olsun falan. Bunlar yazılabilir. Ama biz şimdilik bir blend space kullanacağız. Blend space'leri de bu arada şöyle mesela şuradan animation'dan buradan oluşturabiliyorsunuz. Girdiğimizde iki şey görüyoruz. Bunu bağladım ama ben hangi yöne gideceğimi ve hangi hızla gideceğimi hesaplayamıyorum. Bana sen burada bir yön ve hız verdin. Bu arada bunlar da sabittir. En azından yön. Eksi 180'e 180 olur. Açı aç an manasında. Hız da 840 eşit demiş burada. 840 fazla. Onu sonra ayarlarız. Ben bu bilgilere nasıl ulaşabilirim? Bunun bilgilerine de şurada event graph var. Bu animasyonun kendi event graph'ı. Girdiğinizde biraz daha farklı olduğunu görürsünüz zaten. Bu diyor ki buradan istediğin bilgileri kullanabilirsin bu üzerine yazdığın karakterin diyor. Kullanalım. Ne alalım önce? Hıza ulaşmam lazım. Hıza ulaşmak için şu try get pawn owner'ı çekip veya yoksa siz de buradan yazabilirsiniz. Çek, bu şeye özel, animasyon özel. Çektikten sonra get velocity yazmanız lazım. Get velocity dediği şey sizin teknik olarak dünya üzerinde hareketiniz. Unreal saniyesinde Fizik uygulanmış hareketiniz diyebilirim kısaca. Velocity. Tabi bu bir vektör. 3 parçadan oluşuyor. Hepsinin bir sağ solu var. Bunu sayıya dönüştürmek için get vector length diyeceğiz. Bunu bir sayıya dönüştürdü. Bu sayıyı da promote to variable deyip bir değere dönüştüreceğiz. Bu da bizim teknik olarak hızımız olacak zaten. Hızı oluşturduk. Hız bu kadar. Bunlar sabittir. Her zaman aynı şeyi yaparsınız bulmak için. Ezberleyin. Bir süre sonra zaten mantalitesine alışırsınız. Peki ben hızı yaptım abi. Hızı takıyorum. Hız oldu. Okey. Hızımız var şu an. Gördüğünüz gibi animasyon duruyor böyle. Peki yön nasıl hesaplayacağım? Yön de şöyle hesaplanacak. Event graph'ın içinde önceden hazırlanmış calculate direction diye bir kod var zaten. Gördüğünüz gibi çok net. Buna bir velocity bir de base rotation lazım. Zaten kendisini hedef olarak alıyor. Velocity'yi bağladıktan sonra bir de base rotation almamız lazım. Buradan get rotation dediğimizde get actor rotation'dan bunu da bağlarsak eğer yer yöne ihtiyacımız olduğunu göreceksiniz. Şimdi bu ihtiyacı karşıladık. Buraya da direction yazalım. Bunları bağlamamız lazım çalışması için. Buralar dediğim gibi ezberlerseniz şimdilik daha iyi olur. Altındaki mantığı bir süre sonra zaten anlarsınız. Aynı şekilde direction'da buna bağladım. Artık sağa sola hareket edebilen bir karakterimiz var. Ama şu an hala animasyon oynamıyor. Niye? Çünkü bir şey unuttuk. Çünkü enemy minion içerisinde bu animasyonu buna tanımlamayı unuttuk. Artık tanımladık ve bir hareket durumuna tabi olabilir. Şu an hareket etmiyor. Çünkü nereye hareket edeceğini bilmiyor. Bunu da bir sonraki derste öğreneceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Serinin devamı gelmesi için beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda karakterin yapay zekasını basit de olsa yazıp bir şeyler yaptıracağız.